Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sen korktun mu az önce biraz? <laughs> Niye korktun? Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte biraz sonra John Pork'ta arkadaş olmayı deneyeceğiz. Evet, siz de şaşırdınız biliyorum. Bir önceki videomuzda John Pork'u yakalamaya çalışmıştık arkadaşlar ama bir türlü becerememiştik. John Pork'un üstesinden gelememiştik. Biz de madem onu yenemiyoruz, onunla arkadaş olalım, aynı safı tutalım diye düşündük. Bakalım bugün onu deneyeceğiz dostlarım. Happy Meal menüsü sipariş edeceğim arkadaşlar. John Pork'un bir Happy Meal menüsü çıkmış. Onu seveceğini düşünüyorum. Yani John Pork'un Happy Meal menüsünü sipariş edip John Pork'a vereceğiz. Bakalım bizi sevecek mi? Bizi bu şekilde arkadaş benimseyecek mi bilmiyorum. Onu göreceğiz. Happy Video'ma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve John Pork'la arkadaş olmamı da istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu videoda deneyeceğiz ama olmazsa da yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. John Pork'la sizce nasıl arkadaş olabilirim? Happy Meal menüsünü siparişi için sepete koymuştum arkadaşlar. Şimdi onun siparişini veriyorum. Ardından da John Pork'u görüntülü alacağız ve sana bir sürprizim var. Sana yemek sipariş ettik. Senin için işte sana yemek vereceğiz tarzında bir şey söyleyeceğiz arkadaşlar. Herhalde bir şeyler söylerim diye düşünüyorum. Sonra eve çağıracağız. Umarım eve gelir. Çünkü bir önceki videolarımızda eve geldiğinde o videoları da izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. John Pork evime geldiğinde buzdolabını falan karıştırmıştı. Böyle çekmeceleri açmıştı. Karnı aç diye düşünmüştük. Bu videoda işte ona Happy Meal menüsü sipariş edeceğiz. Umarım gelir. Şimdi ben menüyü sipariş ettim arkadaşlar. Happy Meal menüsünü sipariş ettim şimdi. Şöyle WhatsApp'ı açalım ve John Pork'u arayacağım görüntülü bir şekilde. Aradıktan sonra da sana işte yemek söyledik diye konuşacağım arkadaşlar. Şöyle gör... Oğlum gene açtı hemen. Daha çalmadan açıyor bu adam. Merhaba John Pork, orada mısın?
Evet, beni neden aradın?
Seni neden mi aradım? Seni şey yüzünden aradım. Sana yemek sipariş ettik. Gelmek ister misin? Karnın aç mı?
Senin evine mi sipariş ettin?
Evet bizim eve gel. Biz sana yemek sipariş ettik. Çok güzel bir yemek. Sana sürpriz olacak. Gel eve ve gör.
Tamam, hemen geliyorum. Birazdan orada olacağım.
Tamam, bence anlaştık. Biraz benim evde görüşürüz. Bekliyoruz seni. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi John Pork'la anlaştık. Tamam. John Pork evimize gelmeyi kabul etti. Şimdi sadece tek yapmamız gereken şey Happy Meal menüsünün gelmesini beklemek. Hadi lan. Hadi, bu kadar hızlı gelmiş olamaz.
Bu ne hız?
Geldi mi ki? Oğlum gelmiş olabilir gerçekten. Arkadaşlar Happy Meal menüsünün içinde ne var bilmiyorum arkadaşlar. Yani John Pork menüsü ama John Pork menüsünün içinde ne var? Domuz eti falan olmasın? Olmaz. <laughs> Olmaz, domuz eti falan bilmiyorum, göreceğiz. Neyse patatesini yeriz.
Türkiye'de yok değil mi?
Gerçi doğru. En kötü patatesini yeriz sadece. Happy Meal menüsü görmüş olduğunuz gibi gelmiş arkadaşlar. Happy Meal menüsü burada ama biraz hafif lan. Niye hafif bu? Ne var ki içinde merak. Kanka hiçbir şey yok ki. İçi bomboş. Oğlum içi boş.
Allah Allah.
Lan buraya nereye gitti? Oğlum bunun içi niye boş?
Niye hızlı geldi belli oldu.
Niye hızlı geldi belli oldu. İçini boş unutmuşlar. Eyvah. Oğlum John Pork gelecek şimdi, ne yapacağız? Sana yemek... Oğlum dur bakayım. Lan John Pork gelecek şimdi, sana yemek söyledik dedik. Karnın aç da dedik, çok seveceksin dedik. Yemek yok. Ne yapacağız? Oğlum geldiği zaman çok sinirlenecek bak. John Pork'u biliyorsun zaten. Çok çabuk sinirlenebilen bir şey. Ve ona yemek söyledik diye kandırdık sanacak şimdi onu. Gerçekten söyledik ama menünün içi boş. Daha kötüsü onu bizim yediğimizi sanacak. Ona boş şey kutuyu verdik sanacak. Ne yapacağız?
Bizim değil, senin yedin.
<laughs> Allah! Oğlum içine bir şeyler mi koysak mutfakta?
Ben sadece kayıt alırım.
Var mı bir şeyimiz? Yiyecek bir şeyimiz var mı?
Ekmek. Ekmek koy ekmek.
Ekmek mi? Ekmek var mı?
Ekmek de yok. <laughs> Ne koyacağız? Oğlum evde hiçbir şey yok.
Like atın ekmeğimizi.
Sadece sodamız var. Onları da içmişiz. Ne yapacağız? <laughs> Ne yapacağız? Oğlum hiçbir şey yok evde. Oğlum dur, dalga geçme.
Oğlum bir tahin pekmez bir şey koyalım şu an.
Biz yemek daha sipariş verelim bir şey. Bir tane daha sipariş verelim. Happy Meal menüleri. John Pork'un Happy Meal menüleri sanırım boş geliyor arkadaşlar. Hemen yeni bir yemek sipariş vermemiz lazım. Önce güvenlik kamerana bakalım. John Pork yetişti mi? Geldi mi? Geldiyse yandık çünkü arkadaşlar. Geldiyse yandık. Hemen şöyle bir güvenlik kameranı açacağım arkadaşlar. John Pork buralarda değilse hemen yeni bir yemek sipariş edeceğim. Bakın ne sever ki John Pork? Ne yemek siparişi verebiliriz?
Havuç.
Havuç, havuç. Evet, havuç söyleyebiliriz arkadaşlar. Hatta dur, John Pork gelmediyse arkadaşlar gelince kurye görmemesi lazım. Çünkü yemeğimiz sürpriz olacaktı arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle bir güvenlik kamerasını açıyorum. Evdeki güvenlik kameranız, evde bir şey yok arkadaşlar. Dur bakayım, şu telefon şurada dursun. Evde bir şey gözükmüyor. Diğer güvenlik kamerasına geldim. Tamam, sıkıntı yok. Apartmanda da yok. Arkadaşlar John Pork hala gelmemiş. Şu anda apartmanda da gözükmüyor. Diğer kameraya geldim. Aşağıdaki kamerada da gözükmüyor. Bence tamam. O zaman bir havuç siparişi verebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir yerde gözükmüyor. Tamam, bir yemek havuç siparişi verelim. Ne kadar verelim? Hemen bir yemek hepsini yiyemez herhalde.
Bize de söyle ya.
<laughs> Kalanını da biz yeriz diye düşünüyorum. Neyse tamam, hadi 2 kilo söyleyeyim ya. Şöyle havuç. Biraz pahalıymış kardeşim. Biraz pahalıymış ama neyse. Arkadaşlar John Pork için şu anda havucumuzu sipariş verdim ve bakalım şimdi herhalde bu da hızlı gelir diye düşünüyorum. Sadece havuç söyledik çünkü herhalde gelir birazdan. Şimdi bildirim gelmiş, siparişiniz hazırlanıyor diyor arkadaşlar. Güvenlik kameralarını tekrar açacağım arkadaşlar. Bakalım John Pork nerelerde? Şu an tekrar içerideki güvenlik kamerasındayız. Burada gözükmüyor. Diğer kameraya geldim. Burada oturma odasındaki kamera. Burada da bir şey gözükmüyor. Apartmana bakalım. Apartmanda da yok. O zaman John Pork nerede abi? Arasak mı? Dur aramayalım. Hızlı falan gelir şimdi. Yemek daha yok. Şimdi diğer gelmişler.
Yemek mi?
Hayır, John Pork aşağıda.
Hayda.
Vallahi kapıda. Aşağı dış kapıda. Dışarıda şu an. İçeri giriyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Acele etmemiz lazım. Oğlum yemek daha havucu daha şimdi söyledik. Ne zaman gelecek havuç? Adam geliyor içeri. Ne yapacağız? Oğlum gelecek ya şimdi. Bir şey yapayım menüsü nerede? Şunu saklayalım bari oğlum. Eve...
Salatalık falan yok mu içeride ya?
Ha?
Salatalık.
Yok abi, hiçbir şey yok evde. Şunu saklayalım. Bari en azından John Pork içeri geldiği zaman biz de saklanalım, biz de görmesin. Ne diyorsun? Bunu nereye saklayabiliriz?
Evet biz de saklanalım.
Biz de saklayalım. Şunu şuraya koyayım. Tamam. Bunu buraya sakladım arkadaşlar. Biz de saklanalım, en azından John Pork şu an eve girerse. Çünkü biliyorsunuz eve nasıl girebiliyor bilmiyorum. Kapı da kapalı bak. Göstereyim hatta onu. Kapı da bak. Gözünüzün önünde kapıyı kilitledim arkadaşlar. Orayı da kapat abi. Gözünüzün önünde kapıyı kilitledim ama bu adam nasıl yapıyorsa içeri girmeyi başarıyor. Bence ilk gireceği yer mutfak abi. O yüzden mutfağa şöyle masanın altında saklanalım. Ne diyorsun? Bence şöyle kapıyı kapatırız. Arkadaşlar John Pork'tan şu an saklanacağız. Havuç geldiği zaman tekrar karşısına çıkabiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Happy Meal menüsünün içine havuçları koyup John Pork'a yemeği şey yapacağız. İnşallah anlaşırız. Neyse kapı açıldı. Kapı açıldı, saklan. Şu anda saklandık. Ve bu saatten sonra sessiz olmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü John Pork sanırım eve girdi. Kurye...
Oğlum ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ne yapacağız oğlum? Adam elinde bıçakla gelmiş gene.
Ne yapacağız? Satır, satır ne yapacağız? Satır.
Satırla gelmiş gene. Ne yapacağız? Oğlum.
Onda havuç değil, insan kesici.
Abi havuç değil bak, sıkıntı şu. Neydi lan? Ne diyeceğim?
<laughs> Yardım et. Yardım et Allah aşkına.
Kalk yukarı çık. Kalk kalk. Oğlum ne diyeceğimi de unuttum. Havuç gelmedi bir. Adam elinde satırla gelmiş. Onu ne yapacağız? Abi bilmiyorum nasıl havucu hızlı getirecek. Sipariş hazırlanıyor diyor hala. Bu sinek nereden çıktı? Ne yapacağız abi şimdi?
Domuz gelince ya onun etrafında sinek yapıyorlar.
Bakalım etrafına. Ay evet. Domuz ya. Etrafında sinekler var.
Kokuyor zaten.
Ne yapacağız şimdi? Sence nereye gitti?
Yap şöyle.
Hayır ses çıkarma oğlum. Şu an bizi bulursa baksana elinde satırla geziyor. Ona yemek yiyecek bir şey vermezsek adam bizi yiyecek. Buralarda yok. Nerede ki? Kesin buralarda bir yerde.
Çok korkunç.
Bir yere saklanalım yine. Bir yere saklanalım. Buraya gel.
Sen o tarafı...
Emin misin? Oğlum, tamam. Ben Happy Meal menüsünün yanında saklanayım.
Oğlum nasıl gireceğim ben buraya?
Bilmiyorum. Gir bir şekilde saklan. Sakın bizi fark etmesini sağlama. Adamın elinde bıçak satır var abi.
Oğlum dur. Giremedim.
Adamın elinde satır var. Nasıl saklanacağız bilmiyorum ki.
Şuradan kolumu.
Tamam. Şimdi ne yapacağız bunu? Kalk ayağa kalk.
Beni bir tut.
Kalk. Ayağa kalk. Yavaş. Oğlum ne yapacağız bunu? Etraf falan dağıtmaya başladı.
Bak şurayı bir toplayayım.
Baksana. Sinirlendi iyice. Ne yapacağız şimdi? He? Oğlum. Bence şey yapalım. Havucun geleceği yok abi baksana. Bence Happy Meal menüsünü buraya koyalım. Tamam mı? Onu görsün. Biz de kaçalım. En azından yemek sipariş ettiğimizi anlasın diye düşünüyorum. Abi John Pork menüsünü sipariş ettik, içi boş geldi. Kendi menüsünün içi boş geleceğini tahmin ediyordur bence.
Şey mi koyalım? Koyalım. Gene gelir. Menüye bakar. Baktı boş. Biz de bulamaz gider. Bizim kaçmamıza gerek yok bence.
Olabilir, tamam. Tamam onu deneyelim. O zaman <clears throat> tamam. Happy Meal menüsünü aldım abi. Gördüğün gibi hala içi boş. Buraya koydum. Şimdi burada bir ses yapmamız lazım ki o gelsin. Nasıl yapacağız?
Domuz sesi mi yapalım? Olur. Tekrar tekrar saklan abi. Ben de buraya saklanayım. Ses çıkaracağım sonra.
Şuraya bir gireyim.
Saklan saklan. Hazır mısın? Oğlum adam yok ya. Allah Allah. Gitti mi? Arasak mı bir? Arayayım mı?
Gelsin yani artık. O kadar ses yap.
Nerede ki? Işık açık, ışık açık. Geliyor mu?
Bilmiyorum. Sıkıştım ben burada.
Çık kalk, ayağa kalk. Ne yapacağız? İşe yaradı mı sence?
Gitti herhalde. Oğlum şeyi tekmeledi.
Oğlum içi boş zaten. Tekmelesen olur. Bence iyice kızdırmış olabilir şu anda.
Bence de gitmiştir herhalde artık. Bir şey değil mi belki?
Bakalım.
Bu bizi bir daha bulursa.
Bu bizi bulursa bir daha zaten yaşatmayacak. Baksana elde zaten satırla gelmiş. Muhtemelen bizle hiç arkadaş olmaya çalışacağını sanmıyorum. Bizim amacımız biliyorsunuz arkadaşlar John Pork'la arkadaş olmaktı ama John Pork hiç bize böyle arkadaş canlısı yanaşmıyor. Ama onu ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi John Pork'la hiçbir şekilde arkadaş olamıyoruz. Baksana sürekli etrafta sağa sola sinirli böyle satırla falan geziyor. Şimdilik biz kaçıyoruz arkadaşlar çünkü gerçekten kaçacağız. Evden çıkacağız. Çünkü hepimizin menüsü de boş. Ne havuç da geldiği yok. Şimdilik kendinize iyi bakın. John Pork'la ben arkadaş olmak istiyorum arkadaşlar ama hiçbir şekilde başaramıyoruz. Sizin belki bir fikriniz vardır, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.